Elmasların ikinci bölümündeyiz haritayı. Bu arada şunu elimize takalım. Elimizde olsun. Bir de şimdi gümüş bulmadım. Game Mode'dan almıştım. Şimdi böyle bir tahtam var artık. Buna da dikkat edeceğim arkadaşlar artık. Şimdi elimizden gitsin bu. Neden can gelmiyor dersiniz. Bunda da arkadaşlar canı gittiğinde de bütün sandıklara bakalım. Var mı yok mu? Kasma. Aa, bu çok güzel. Bu buralarda bir şey vardı. Bu mu? Çubuk. Çubuk. Yedikçe. Alırım her türlü. Çantaya koyalım. Birazcık bunları. Şimdi bunu elime takacağım. Ok böyle dursun. Ok, bunu böyle koyalım. Bezini bu 64'lüyü de buraya koyalım. Bu 64'lüyü alalım bir tane de böyle koyalım, tamam. Şimdi çok güzel abi. Sonra şey çözüldü diyebilirim. Çantamda kıralım. Abi ya benim game almam lazım. Kasma hiçbir yerde yok. Abi ya. Yerinde durma. Arkadaşlar en güzel video gelecek. Video değil de film gelecek. Ne dersiniz? İstediğim film geliyor arkadaşlar. İstediğim. Batman'le Superman'in dövüşü geliyor filmlerde. Onun için de çok sevindim. Öteki elimi takalım.
Kasma alalım. Kasma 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 kasma. Hangisinden alsak? Şurada taş. Marslılar. Şurada bir tane bina var. Ona gideceğim. Bir tane bina var. Adı neydi? Bir tane şey. O binaya gideceğim. Evet, yapalım. Tamam da. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Biz oyunum donuyor. Ay, gidiyorum. Lag abi ya. Lag oluyor bazen. Oyun. Abi ya. Hop, az kaldı.
Bu arada Crazy Craft değil, bu başka Minecraft. Crazy Craft'a benzeyen bir Minecraft yapmışlar. Abi. Bak en yakın elimde şey ya. Bistek gitti arkadaşlar. Bistek helvayı gitti. Bistek bitirmek üzereyiz. 3 oldu. Olacağım mı artık? Heh, yani sonunda ol. Ol. Arkadaşlar ben gelip geleyim devam edelim mi etmeyelim mi? Edelim ya. Koluyla playalım. Belki ses var. Hayır. Abi ya uyuz oldum. Abi ya uyuz oldum. Ana çantam burada kalmış. İşte alalım. Koyulmuyor. Bir tane yeter. Bir tane ev takacağız. Harita alalım, harita, harita. Harita, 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 harita yok, harita. Yerinde durma, harita yok. Aha. Tamam. Bu kendimize bakabiliyoruz o haritadan. Birazcık altına uç alacağım. Altına bu tamam burada var.
Şimdi kılıç alalım. Aldık. Hoppala. Koyarız. Hepsi öyle gitti. Bunu böyle giyeriz. Öteki elimize. Şunları giyelim. Öteki türlü de giyebiliyorum da. Bunlar blok olsaydı harika olurdu. Şimdi kendim değişik alalım iki tane de. Şey alalım. Oraya gideceğim ben. Çekil. Çekil. Ben dans blok kıracağım. Tamam. Anam ne yaptım? Ne oldu yanlışlıkla? Çantayı alalım. Giyelim bir gidelim. Uyuz oldum ya. Tam içine kızacağız. Şimdi çanta burada. Bunun yerine bunu takabilir miyiz? Allah kahretmesin. Hep gezegenin üstüne gidecektik. Basası çıkarız biz.
Allah'ım, çok güzel ailesi var. Hayır. Abi. Bir tane atalım, bir tane şey. Atmayalım, dursun. Yiyelim. Arkadaşlar, gelecek bölümlerde görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. 100 like atmayı unutmayın arkadaşlar. 1000 like 1900 like atmayı unutmayın arkadaşlar.